Önden spoilerla kitabı olmayan yazar olarak burada karşınızda bulunmaktayım.
Kitabı olmayan bir yazardan tavsiyeler alacağız ama öncelikle biraz seni bir dinleyelim. Yani sen kimsin, neler yapıyorsun ya da yazmayla okumayla ilişkin nedir?
Şöyle söyleyebilirim. İlk olarak ben alan dışı bir yerden geliyorum. Edebiyat okumadım ve birebir olarak edebiyatla ilintim kitaplarla olan ilgi ve kitaplara olan merakımla başlıyor. Kitaplara olan merak bir noktada insanı hep sevdiği yazarları okumak, günün sonunda hepimiz yazabildiğimiz için hep şuna getirir. Biz de yazabiliriz, ben de yazabilirim diye bir şey getirir. Çok sevdiğim bir şairin şöyle bir cümlesi vardı. Şu an şairi anımsayamıyorum ama hani 30 yaşından önce herkes yazar ama 30 yaşından sonra yazandır şair olan şeklinde. Benim yazmayla ilişkimde en başında böyle başladı. Klasik olarak çok sevdiğim yazarları okuyup onların yazdıkları gibi yazabilmek, benim de anlatacak hikayelerim olduğunu düşünerek başladı aslında. Sonrasında yazma bir noktada bir sağaltıma dönüşmeye başladı aslında. Bir nevi psikolojide sanırım süblimasyon olarak da geçiyor. Halledemediğin, anlatmak istediğin dertlerini hayatın içerisinde daha böyle faydalı bir noktaya bırakmak aslında. Kişinin yaşamda yer aldığı konumunda birçok sıkıntıyla karşılaşabiliyor. Bunlara yönelik reaksiyonları olabiliyor. Bu reaksiyonları ise sanat aracılığıyla aktarması bir sağaltım yapması anlamına geliyor. Ve burada sanatı kullanmak aslında oldukça hani psikolojisine de iyi gelen bir şey. Ve bana da çok fazla fayda verdiğini söyleyebilirim.
Peki bugün ben yazar olmak istesem sen bana ne önereceksin? Ne yapmamı önereceksin?
Şimdi benim kendi sürecimden yola çıkarak söyleyebilirim. Bu bir noktada yanlışlanabilir ama benim bildiğim yöntem, öğrendiğim yöntem bu olduğu için ancak bunu naçizane önerebilirim. Ben de işe yarayan yöntem de bu oldu. Biraz eski usul diyebilirim belki. Nasıl ifade edilir bilmiyorum ama eski usul dediğim noktada şu. Yazdıklarından öğrenmek aslında. Yani başlangıç olarak bu çok büyük bir geyiktir ama çok fazla okumak dediğimiz kavram vardır ya. Belirli bir asgari düzeyde, temel düzeyde bir okuma alışkanlığı olması gerekiyor. O okuma alışkanlığı da kişiyi bir noktada yazıya doğru sürüklemesi gerekiyor. Benim ekstra çok fazla fayda gördüğüm nokta ise şu oldu. Öyküler yazıyorum. Şu anda dergide de yayınlanmış öyküm ve şiirim mevcut ve bu yolu ilerlerken yazmak istediğim öykülerde öncelikle sevdiğim birçok Dünya klasiklerinden, Türkiye, dünya yazarlarından, Türkiye'deki bazı yazarlardan örneklerle başladım. Ve kafamda kurgulamak istediğim bir öykü vardı. Orada kullanmak istediğim teknik bilinç akışı tekniğiydi. Ve orada başvurabileceğim yazarlar Virginia Woolf ve James Joyce'un bazı öyküleri olmuştu mesela. Başlangıçta onların bazı yazılarını okuyup, öykülerini okuyup şöyle bir küçük bir oyuna çevirmiştim. Bu öyküyü ben yazsam nasıl yazardım diye. Bu tamamen sana ve yani özelinde bana bir yazı alışkanlığı getirmeye başladı. Bu öyküyü ben yazdığımda bunu yazarım veya da bu öykü sonrasında benim çıkarımım, burada ben olsam şunu yapardım diye bir yazma alışkanlığı ediniyorsun. O alışkanlıktan sonra ben bir şeyler yazmak istediğimde nasıl yazarım dediğinde kendi yazı dilini oluşturmaya başlıyorsun. Anlatmak istediğim bir hikaye, öykü var ve artık bir yazma örüntüne dönüştüğü için her öykü sonrası o öyküyle ilgili bir şeyler yazmaya başlayarak başladı benim sürecim. Okuduğum sonrasında kimi romanlardan olmaya başladı ama en net önereceğim nokta şu. Biz senle eski konuşmamıza referans da söylüyorum. Tarihsel bir roman mı kaleme almak istiyorsun? Tarihsel romanlar okumalı kişi. Bunu böyle bir disiplin gibi yapmalı, dağınık ilerlemek yerine, yani en azından benim eski usulümün getirdiği mecburi sorumluluk bu oluyor aslında. Ben son zamanlarda öykü üzerine çalıştığım için daha fazla öykü okumakla, hatta Memduh Şevket Esendal'dan tutun, işte zaten İhsan Oktay Anar'ı çok fazla severim. Çok fazla Türk öykücüleri okuyup aynı zamanda dünyada adını duyurmuş bazı öykücüleri, çok sevdiğim öykücüleri de okuyorum. Öykülere bazı sınırlamalara giriyorum mesela. Şu an anlatmak istediğim öykü, sallıyorum varoluş ile ilgili bir öykü ise orada bazı yazarları elimine edip kim yazarları okuyup ondan sonra onların yazıları üzerine bazı yazılar yazıyorum. O yazı dinamiği artık beni bir noktada kendi öyküme giden yolda bir hazırlık yaptırıyor. Ve aynı zamanda bir öykü asla ve asla, bu bir romanda olabilir, bir yazıda olabilir, asla ve asla tek seferde yazmamak. Dinlenmeye bırakmak çok sık uyguladığım yöntemlerden biri. Öyküyü tamamladım, oturdum, günlerimi verdim. Aradan bir hafta kadar bekledim, tekrar okudum. Tekrar okuyup tekrar öyküme döndüm. Bu sefer tekrar yazmaya başladım. Sonrasında şunu da yapmak da çok işe yarayan bir yöntem. Sondan başlayarak öykünün sonunu biliyorsun. Sondan başlayarak başa doğru ilerliyorsun. Bunu yaptığın zaman bu bir nevi filmlerdeki kurgu yöntemi de vardır ya. Bunun gibi. Sen artık sonunu nasıl bağladığını biliyorsun. En başında o sona doğru giden küçük bazı noktalar işlemeye başlıyorsun. Öykünü baştan bir yazmak, dinlenmeye bırakmak, sonra tekrar yazmak, sondan yazmak, ortadan kaleme almak, sonra tekrar yazmak. Yani asla ve asla tek sefer yazmak değil. Aynı yazıyı belki sıkılana kadar 7-8 defa kaleme aldıktan sonra. Bu arada benim dergiye gönderdiğim iki öykü kendime ait belki 10 civarında öyküm olmasına karşın hala ve hala okuduğum ya da tamamlandığını düşündüğüm öyküleri şu an kaleme alsam yine bir şeyler eklerim. Bu tamamlanma asla son bulmuyor ama en içine sinen artık bırakman gereken noktalara bırakmayı bilmek lazım. En net önereceğim nokta bu olacaktır. Benim ilerlediğim ve işe yaradığını düşündüğüm yöntem böyle oldu çünkü.
Zaten her kontrol edişinde mutlaka bir hata bulacaksındır. Genelde öyle oluyor, değil mi?
Mutlaka.
Geri dönüp baktığın zaman hep böyle burası olmamış dediğin noktalar oluyor.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Yazmak senin alanının dışı bir durum. Senin söyleminle. Neden peki kendini anlatırken herhangi başka bir şey değil de yazmayı tercih ettin?
Şöyle söyleyebilirim. Yine bir yazardan bu sefer adını vermeyeceğim çünkü belki karıştırıyor olabilirim. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bir cümlesi vardı. Tekerlek kullanmayan toplumlar vardır. Fakat hikaye anlatmayan hiçbir toplum var olmamıştır diye. Aslında hepimiz gün içerisinde bir hikaye anlatıcılığı yapıyoruz. Başımıza gelen olayları, durumları belki abartarak, belki süsleyerek hepimiz gün içerisinde kimi dedikodular aracılığıyla her zaman yaptığımız bir eylemdir ya bu. Bence kendimi bildim bileli hep bir hikaye anlatıcısı ve bu hikaye anlatımından hep memnun olan taraftaydım. Hep anlatacak bir şeylerim vardı. Fakat hayatın bazı keskin sınırları, keskin noktaları seni bu hikayelerle bir noktada sınırlayabiliyor ve daha belki uçmak istediğin, daha mümkün olmayan ama anlatmak istediğin, belki açamadığın dertlerin var. Ve bir dert olarak görüyorum aslında bunu. Anlatmak istediğin, paylaşmak istediğin şeyler var ve bunu yapabileceğim tek yöntemin yazı olduğunu düşünüyorum. Resim çizmeyi denedim, beceremedim, müzikle uğraştım, yapamadım. Yazı yazmayı denediğimde daha ait hissettiğim bir alan olur ya, böyle şey gibi. Evet, ben şu an doğru bir şey yapıyorum ve ait olduğum bir şey yapıyorum dediğim bir şey. Aynı zamanda hobi kavramını şu açıdan çok önemsiyorum. Bunu bazı yurt dışında yaşayan arkadaşlarımla konuştuğumda öğrendiğim bir kavramdı bu. Hobi biz Türkiye'de çok fazla sanki şey gibi, boş alan, boş iş olarak kullandığımız bir şey gibi ama Yurt dışında onların tanışıklık ettiği insanlardan hobi kavramını aslında şöyle kullandıklarını öğrenmiştim. Bu beni çok etkilemişti. Hobi kavramı orada alanın dışında yapmış olduğun, para kazanmadığın özelinde ama hayatını nasıl idame ettireceğin, işin dışında sana kalan, seni kamçılayan şey olarak. Onlar hobi kavramını çok önemserler. Hatta bizim Türkiye'de şey vardır. Emekliler ne yapacağını bilemez çünkü o hobisi yoktur. Ya da hobi daha aşağı görülen bir şeydir. Çünkü her yaptığın şey işinle, her yaptığın şeyin bir verimini alacaksın gibi bir anlatı vardır bizim toplumumuzda. Ya da belki Doğu toplumunda diyebilirim. Tam bu kısımda şey detaylandıramayacağım, o kadar bilgi sahibi değilim. Fakat bunu ben o arkadaşlarımla olan konuşmalar sonrasında hobi kavramını kullanmaya başladım. Evet dedim, alanımın dışında ve günün sonunda ben bu işi yapmayı bıraktığımda, bu 30 yıl sonra da olabilir, 5 yıl sonra da olabilir. Hayatımı nasıl ilerleteceğimi biliyorum artık. Ben bir hobiye sahibim ve bu aşağı anlatımındaki bir hobi anlamında değil. Benim hayatı nasıl devam ettireceğim, nasıl devam ettirmek istediğim bir hobi, bir anlatı. Günün sonunda bir para kaygısı olmadan, bir kazanç şey olmadan ait hissettiğim bir alan. Anlatmak istediğim şeyler var ve bunları çeşitli öyküler, çeşitli şiirler, umarım bir roman çalışmam var. Belki kimi karakterler üzerinden anlatacağım bir hikaye çevirmek için yazıyorum diyebilirim en net.
Yazmak için bol bol okumak lazımdır demiştim. Senin özelinde soruyorum.
Hı hı.
Tabii bu herkeste farklı yansır. Şu an sohbet olsun diye söylüyorum.
Tabii ki.
Peki Cem, yazmak isteyen yazar adaylarına tavsiyeler verdim. Kendince sen kendi gittiğin yolda neler yaptığını anlattın. Peki bize okuma tavsiyeleri de verir misin? Tavsiye derken yani sen neler okuyorsun? Bize neler önerirsin? Bunları da duymak isterim.
Benim okuma süreçlerim şu konuda birazcık ikiye bölünmüş durumda. İlki kendi sevdiğim yazarlarla başlayarak o yazarların sebebiyet olduğu, o yazarlardan yola çıkarak yeni yazarlar tanımamla birlikte devam eden bir süreç. İkincisi ise bir yazı üzerine çalıştığımda o metinde kullanmak istediğim bazı teknikler üzerine yazarı olan yazarlar. Mesela en son bir şu an Oğuz Atay üzerine bir mevcut bir yazım vardı. Onu bir düzenlemeyi tekrar düşünüyorum. Burada tekrar tekrar dönüp Oğuz Atay'ın yazdığı kimi öykülere, kimi yazılara, kimi derlemelere dönüyorum. Ya da bir önceki yazımda biraz daha bilinç akışı tekniğini kullanmıştım. Orada oldukça Virginia Woolf'u, James Joyce'u bir onları tekrar tekrar dönüp dönüp kimi öykülerini okumuştum. Yazdığım bazı şiirlerde de Birhan Keskin, Tezer Özlü zaten Bunlar böyle daha işte kışın bana yaptıkları şiirinden, yeri geldiğinde daha sert şiirler olmasını istediğim noktada İsmet Özel'e danıştığım, onun şiirlerini okuyarak bazı kelimelerin beni harekete geçirmesini istediğim şekilde ilerledi. Bu benim ikinci yöntemim. İlk yöntemim ise her zaman şu olmuştu. Kitaplar kitapları getirir diye bir düşüncem var her zaman. Benim Türk yazarlara başladığım hikayem Oğuz Atay'la başladı. Oğuz Atay bende Tanpınar'ı, Oğuz Atay bende yeri geldi Orhan Pamuk'u. Sonrasında döndüğümde Oğuz Atay bende James Joyce'u, o Niteliksiz Adam vardı. Yazarını şu anda bir anımsayamadım da iki ciltlik çok iyi bir kitabı vardı. Robert Musil olması lazım. Bu şekilde yazarları doğurarak ilerledi aslında bütün sürecim. Tamamen kişinin sevdiği bir kitap örüntüsünü okuyup sonrasında yazardan ilerlemesini öneririm. Filmde de bunu yaparım. Sinematografilerini incelemelerini öneririm her zaman arkadaşlara. Yönetmen tanımaları ve yönetmenden yönetmene geçişler olmasını, o yönetmenin izlenecek filmlerini, birçok filmini izleyip onun etkilendiği yönetmenleri de izlenildiğinde artık şey olmak, şu kaçınılmaz olur. Benim okuma süreçlerim şu konuda birazcık ikiye bölünmüş durumda. İlki kendi sevdiğim yazarlarla başlayarak o yazarların sebebiyet olduğu, o yazarlardan yola çıkarak yeni yazarlar tanımamla birlikte devam eden bir süreç. İkincisi ise bir yazı üzerine çalıştığımda o metinde kullanmak istediğim bazı teknikler üzerinde yazarı olan yazarlar. Mesela en son bir şu an Oğuz Atay üzerine bir mevcut bir yazım vardı. Onu bir düzenlemeyi tekrar düşünüyorum. Burada tekrar tekrar dönüp Oğuz Atay'ın yazdığı kimi öykülere, kimi yazılara, kimi derlemelere dönüyorum. Ya da bir önceki yazımda biraz daha bilinç akışı tekniğini kullanmıştım. Orada oldukça Virginia Woolf'u, James Joyce'u bir onları tekrar tekrar dönüp dönüp kimi öykülerini okumuştum. Yazdığım bazı şiirlerde de Birhan Keskin, Tezer Özlü zaten bunlar böyle daha işte kışın bana yaptıkları şiirinden, yeri geldiğinde daha sert şiirler olmasını istediğim noktada İsmet Özel'e danıştığım, onun şiirlerini okuyarak bazı kelimelerin beni harekete geçirmesini istediğim şekilde ilerledi. Bu benim ikinci yöntemim. İlk yöntemim ise her zaman şu olmuştu. Kitaplar kitapları getirir diye bir düşüncem var her zaman. Benim Türk yazarlara başladığım hikayem Oğuz Atay'la başladı. Oğuz Atay bende Tanpınar'ı, Oğuz Atay bende yeri geldi Orhan Pamuk'u. Sonrasında döndüğümde Oğuz Atay bende James Joyce'u, o Niteliksiz Adam vardı. Yazarını şu anda bir anımsayamadım da iki ciltlik çok iyi bir kitabı vardı. Robert Musil olması lazım. Bu şekilde yazarları doğurarak ilerledi aslında bütün sürecim. Tamamen kişinin sevdiği bir kitap örüntüsünü okuyup sonrasında yazardan ilerlemesini öneririm. Filmde de bunu yaparım. Sinematografilerini incelemelerini öneririm her zaman arkadaşlara. Yönetmen tanımaları ve yönetmenden yönetmene geçişler olmasını, o yönetmenin izlenecek filmlerini, birçok filmini izleyip onun etkilendiği yönetmenleri de izlenildiğinde artık şey olmak şu kaçınılmaz oluyor. Her zaman önünde okuman gereken onlarca kitabı bulur halde buluyorsun. Her zaman bir kitapla başlayıp ve o kitabın devam edebileceğine bakman lazım. Bu arada şu istisnasız okunması gereken yazarlar diyebileceğim kesinlikle Dostoyevski vardır. Bu istisnasız sanki her insanın okuması gerektiğini düşündüğüm bir yazar olarak başlıcasının Dostoyevski diyebilirim. Onun dışındaki her yazara doğru giden nokta illaki çok değerli, çok fazla yazar vardır. Bana en fazla hitap eden Dostoyevski olmuştu. Sonra Dostoyevski'den etkilenen yazarları okumaya başlamıştım. Ve tamamen yazar yazarı, yazar yazarı doğurarak ilerlemişti. Yani bir şey yazmak istediklerinde ya, o yazmak istediği metinle ilgili daha iyi yazmış, bir şeyler kaleme almış insanları okuyarak özgün bir şeyler yapmaya çalışmasını öneririm. Entelektüel açıdan okumalar yapmak istediklerinde de belirledikleri birkaç yazar olsun ve o yazar sonrasında daha çok sevdikleri, okumaktan zevk aldıkları yazarlardan devam ettirerek süreci diğer yazarları tanıyarak, yazar üzerinden gidiyorum, kitap üzerinden değil, yazar üzerinden gittiğinde daha verimli bir okuma oluyor. Çünkü o yazarın hayatını, o yazarın yaşadıklarını da öğrenmiş oluyorsun ve yazarın yaşadıklarıyla karakterlerde yazarın aslında hangisi olduğunu anladığın yine bir oyuna çevirdiğin bir nokta oluyor. Evet, aslında yazarın bu dediği bir nokta oluyor. Evet, aslında Dostoyevski kendini bu karakterde saklamış dediğim bir nokta oluyor. Bunu bulmak da o kitap okumayı çok eğlenceli hale getiriyor.
Cem, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ne demek, rica ederim.
Yakın zamanda umarım bunun ikinci bölümü olarak kitabı olan bir yazardan tavsiyeler
Umuyorum, umuyorum.
yaparız.
Onu da tabii ki filtresiz üzerinden bastırarak çalışmalarımı tamamlayıp bu sefer belki şey kitap bir roman yazarken olan zorluklar, belki hiç bilmediğim editoryal süreçler, anlatmak istediğim detaylar, belki kesilmesi gereken kısımlar, bunlar üzerine bir konuşma da yapabiliriz. Bu da çok faydalı olur ama umarım bu konuşmayı kısa bir süre içerisinde yapabiliriz.
<laughs> Umarım güzel olur.
<laughs> Umarım.
Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Ben çok teşekkür ederim. Sen de kendine çok iyi bak.